Kız kendisi çok sevimli, nefis, becerikli, eğlenceli, meyveli. Yoksa bu mu tarifli? Küçük olsa da zor gelmez bir şey. En iyi dostun olur seslenirsen. Çilek kız, çilek kız, şirin bir çilek. Olsa da zor gelmez hiçbir şey çünkü o çilek.
Çok yaşa Çilek Kız. Çok yaşa Çilek Kız.
Ha?
Prensesi. Çok yaşa Çilek Kız. Çok yaşa Çilek Kız.
Aa.
Çok yaşa Çilek Kız.
<laughs> Teşekkür ederim. Hepinize teşekkür ederim. Ama meyve festivali prensesinin neler yaptığını tam olarak bilmiyorum.
Çilek yarışmasına katılır.
Aa, çubuğunu çevirmeyi unutma.
Ah.
Balı tutmayı da unutma.
Ama balığı unutma, tamam mı?
Balı unutma.
<laughs> Çiçek yarışmasına katılırım. Balı tatmayı da unutmam. Tamamdır.
Sahne arabandan çık.
<laughs>
Oh, çubuğunu çevirmeyi unutma, tamam mı?
Sahi mi? Prenses çubuğunu çevirmem mi gerekiyor? Aa, çalışmalıyım.
Gözlerini kırp.
Tamam, yemek, pasta,
Kediyi besle.
Yolu belirle.
önce, sonra, peki.
Gözlerini kırp. Mektupları yolla. Kediyi besle.
Ama
Mektupları yolla. <laughs> Oh, evet.
ben
Daha yapacak bir sürü şey var.
Gözlerini kırıp kediyi besle, sahnede dans et.
Bunları unutma, tamam mı? Hepsini yap.
üzgünüm ama hala görevlerimi bilmiyorum.
Aslında çok basit. Prenses Çilek'in Meyve Festivali görev kitabında yazıyor ki... Prenses Meyve Festivali'ne başkanlık eder. Özellikle geçit töreni harika olmalıdır.
Bunun anlamı ne?
Yani her şeyi hazırlamak senin görevin.
Hoşça kal Çilek.
Hoşça kal.
Görüşürüz Çilek Kız.
Durun lütfen. Bu büyük bir onur ama geçit töreni düzenlemeyi bilmiyorum ki ben.
Tabii, ne şapşalım. İşte yapılacakların listesi.
Teşekkür ederim. Fena görünmüyor. Aa, koşan üzümler adına. Oh, yapacak çok iş var Kaymak. <laughs> Hepsini nasıl halledeceğim? Bir lider ne yapar? Buldum. Ekibindekilere görev verir. Ama ekibim kim benim? <laughs> Tabii ki dostlarım. Çünkü Kaymak yardım teklif etmişlerdi. Evet, şimdi bu görevleri dağıtalım bakalım. Alo Yaban Mersini. Merhaba Limon. <laughs> Erik dostum, nasılsın? Geçit törenine yardım eder misin Portakal? Lütfen. Frambuaz, yardım etmelisin bana, olur mu?
Seve seve.
Evet, bunu da hallettiğimize göre. Görüşürüz Kaymak.
Merhaba Portakal. Yemeği planlayacaktım ama uğrayıp süslemeleri bir göreyim dedim. Ne yapıyorsun?
Sincap fındıklarını ayırıyorum. Gerçek fındıklar metallerle karışmış. Dükkanda her şey düzenli olsun isterim. Böylece istediğin süslemeye odaklanabilirim.
Acaba fındıklar geçit töreninden sonraya mı kalsa? Ben de sana yardım ederim.
Ben de bu kutu neden böyle ağır diyordum. Şimdi olay açıklığa kavuştu.
Ama çelenk tören için çok önemli biliyorsun.
Ah, olamaz. Saate bak. Çilenk için çiçek toplamalıyım. Ay, Çilek, birkaç dakika dükkana göz kulak olur musun lütfen?
Aa, tabii Portakal, sen git.
Ah, sıkılırsan fındıkları ayırabilirsin tabii.
Aa, tamam.
Merhaba Çilek. Portakal nerede?
Aa, bir yere kadar gitti. İyi ki uğradın Erik. Dut kardeşler dansını tamamlayabildin mi?
Daha değil ama tören sırasında portakalla çilekli bahçe tavşanı dansını yapacağız.
Ama Dut kardeşlerin...
Madem portakal yok benimle çalışabilirsin. Ha?
Aa, çok isterim ama şu an Portakal'ın bir işini yapıyorum.
Aa, sorun değil. Dans ederken de ayırırsın. Hadi gel Çilek.
Ha?
<laughs> Şimdi sol, sağ, sol, 2, 3, 4. <laughs>
<laughs>
Aa,
Neler oluyor?
ay. Gelsene yaban mersini, tören dansını çalışıyoruz. Nasıl buldun bakalım?
Bol zıplamalı görünüyor.
Tören demişken tören yolu nasıl gidiyor söyle bakalım.
Gitmiyor. Her yerde soğuk mürekkepli meyvematik 3000 kalemimi aradım. Sonra birinin ödünç aldığını hatırladım.
Aa, <laughs> bu doğru. Odamda bir yere bırakmıştım.
Eriğin aklından çıkmış olmalı.
Basit, sıradan, ucuz bir kalemle çizmek zorunda kaldım. Yani istediğim kadar güzel olmadı. Bir baksana, sence fazla mı uzun olmuş?
Aa, şu an Portakal ve Eri'ye yardım ediyorum. Bir saat sonra kafeye gelirsen o zaman belki bakabilirim.
Bir saniyeni alır ya da dakikanı. Okuma hızına bağlı tabii.
Aa, tamam.
Neler oluyor?
Aramıza hoş geldin.
Aa, aa, aa! Aa, aa.
Fıstıklarım. Haritam.
Müzik çalarım.
Ah, kusura bakmayın kızlar ama her yanım proje doldu. Sonra gelip hepinize yardım edeceğim. Hatta bence siz üçünüz birbirinize yardım edin, olur mu? Böylesi daha iyi.
Üzgünüm, çok meşgulüm. Haritayı yeniden çizmem gerekecek. Kalemle.
Ben de dansın bir yerine zıplama yerine takla koyacağım.
Bu çiçekler de kendiliğinden birleşmez.
Ah, tamam. Frambuaz.
Oh, merhaba Çilek. Neler oluyor?
Bana yardım ettiğini biliyorum ama bir de elbise diker misin lütfen? Ne olur.
<laughs> Lafı mı olur tabii ki. Bu muhteşem kelebeğin kanatlarını bitirince hemen hazırlarım.
Aa, <laughs> sonunda biri kabul etti. Teşekkür ederim.
Merhaba Çilek, merhaba Frambuaz.
Oh, <laughs> merhaba Limon.
Merhaba Limon. Tören için hangi şarkıyı seçtin?
Ben de bunu konuşacaktım. Vay canına, bu yanında duracağım kelebeğin mi?
Evet, tutsana.
Olur.
Aa.
<laughs> Şuna bak, gördün mü? Tam oldu.
<laughs> Hey!
<laughs> Bu harika kızlar ama tören çalışmalarına dönelim mi artık?
Ay. Hey, bu kanatlara en çok ne yakışır biliyor musun? Tabii ki kristaller. Evde biraz kristalim var. Kanatların üstüne serpersem tam bahar geçit törenine uygun olurlar. Harika olacak.
Ha, dur bekle, kanatlar birbiriyle aynı olmalı.
Ah, Limon tasarımını değiştirdiği için üzülmüşsündür.
<laughs> Hayır, hayır, hayır. O çok haklı. Daha parlak olmalılar. Hey, bence kanatlara biraz da simli tutkal koymalıyım. Harika olur. <laughs> Belki de bolca koymalıyım.
Evet, sim yakışır ama yapacak daha önemli işler yok mu Frambuaz? Hangi tören için falan? <laughs>
Oh, evet. Kanat yapmak törenden kesinlikle daha çekici. <laughs>
Tamam, o zaman kanatları limonla birlikte tasarlayın. Yani yardımlaşın. Çabucak biter. <laughs>
Hazır buradayken bana yardım etsene. Böylece çabuk biter.
Aa, özür dilerim Frambuaz ama şu an yapamam. Yarım kalan işlerimi bitirmem gerekiyor. Yaptıkların için teşekkür ederim. Gitmeliyim. Hoşça kal.
Ha?
Ah, iyi bir lider olayım dedim kaymak ama işler yolunda gitmedi. Dostlarıma görev verdim. Onları izledim. Moral verdim ama nedense hiçbir şey bitmedi kaymak. Aa, kaymak?
<laughs> Seni anlıyorum. Dikkatini başka bir şey çekti. Dostlarımınki gibi. Bu çok kolay. Keşke birbirlerine daha fazla yardım edebilseler. Sanki herkes o kadar gergin ki. Listedeki her şeyi sonuna kadar yapmayı nasıl bitirebileceğimi bilmiyorum. Oh. Ha? Ne oldu Kaymak? <laughs> Bir şey mi buldun? <laughs> Bu son görev, evet. <laughs> Hayır, bir tane daha varmış. Şöyle yazıyor. Öyle hızlı yazdım ki son görev kaldı. Ama bir numara, tören eğlenceli olsun. Bunu herkes bilir. Hayır, bekle. Bunu yanlış yapıyordum. Öyle çok görev verdim ki kimse eğlenemedi. Belki de herkese fazla yüklendim. Bundan sonra daha çok çalışacağım. Arabayı süsle, tamam. Yemekler, tamam. Çubuk çevirme, vay canına, tamam gibi.
Çilek.
Ha?
Zaman daralıyor ama ancak bu kadarını yapabildim.
Tamamdır Portakal, üzülme. Buraya bırakabilirsin, gerisini ben hallederim. Çok teşekkür ederim. Portakal, gülümsemeyi unutma.
Aa, tamam.
Bak Çilek, geçit yolunu tekrar değiştirdim. Bunu daha çok sevdim. Ne diyorsun?
Bir dakika yaban mersini.
Aa. Dur Çilek, işaretler yanlış yerde. Bu eski yol. İşte yeni yol burası.
Haritanı daha önce alsaydım değiştirebilirdik. Ama şimdi olmaz. Eski yoldan gideceğiz.
Ama mürekkeple çizdim.
Üzülme. İşaretleri değiştiririm. Sen dert etme.
Hey yaban mersini, zıplayışıma bak. Çok daha iyiyim. Beşinci kez daha iyiyim diyorsun Erik.
Merhaba Çilek.
Ha?
Hangimizin kanadı daha güzel oldu?
<laughs> Kızlar, bu bir tören, yarışma değil. Eğlenmeniz gerek. Üstelik ikisi de çok güzel.
Gördün mü? Benimkini sevdi.
Aa, hiç de bile benimkine bayıldı.
Ha? Ha? Aa, aa, aa.
Bak Çilek, fazladan süs getirdim. Çünkü yaban mersini tören yolunun uzadığını söyledi.
Bununla neresi süslenir ki? Ayakkabı kutusu mu?
En azından bu bir işe yarıyor değil mi?
Biri bana yardım edebilir mi?
Dans da işe yarar.
Çok zorsa yaramaz. Yeni çifte hoplamanı vaktinde öğrenemeyeceğim.
Limonun müziği geç seçmesi benim hatam değil. Hey, haritamda hopluyorsun. Ay, ay, ay,
Şu şeyi suratımdan çeker misin?
Seninki çirkindi zaten.
Harita mahvoldu.
Hoplamak çok saçma.
Sen sadece süsleme yaptın, evet.
Olamaz. Hiç zevkli değil.
Öyle olsun.
Kızlar. Öyle çok iş verdim ki birbirlerine karşı nazik olmayı unuttular. Ama en azından biri yardım etmeye geliyor.
Çilek, dikiş dikmek bana göre değilmiş. Buna boncuk dik lütfen. 10 dakika sonra alırım. Gitmeliyim, müziği ayarlamalıyım.
Ha, hoplayan üzümler. Aa, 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 aa. Aa, aa. Ha? Aa. Aa, aa, merhaba. Kimse yok mu?
Hadi ama artık başlasın.
Çok sıkıldım ben artık başlasın.
Ben çok sıkıldım.
Ne zaman başlayacak?
Çok bekledik.
Tören neden başlamadı?
Prenses yok. Kaybolmuş.
Çilek kızı gördün mü?
Hayır ama kafede çubuğunu buldum.
Hiçbir dükkanda yok.
Ve her yere baktık.
Peki ya gitmişse?
Neden meyve festivali prensesi olmak istemesin ki?
Gerçekten çok fazla görevi vardı.
Ben üstüme düşeni yaptım. Ha, öyle sayılır.
Evet, ben onu yarı yolda bıraktım.
Benden ufak bir şey istedi ama ben ondan yardım istedim. Ve rica bile etmedim.
Kızlar, hepimiz küçük planlarımıza ve isteklerimize o kadar daldık ki Çileğin isteklerine yeterince özen gösteremedik.
Gitmesine şaşmamalı. Yerinde olsam ben de giderdim.
Aa, çok bencildik. Yardımlaşmamızı istedi. Bizse sadece kaba davrandık.
Kabaydım.
Bizden ufacık bir şey istemişti.
Ben her şeyi mahvettim.
Hayır, hayır. Şapşal simlerimle en iyi kanadı ben yapmaya çalışıyordum. Neden onu dinleyip onunla yardımlaşmadım ki?
İşte mendilimi al.
Teşekkür ederim.
Hepimiz suçluyuz. Çilek kız çok uğraşmıştı.
Harika bir liderdi.
Ha, şikayet etmezdi.
Hep kibardı.
Kalbi altın gibiydi. Bizden sadece eğlenmemizi istedi.
Ama şimdi bizi terk etti.
Biri beni indirebilir mi?
Yalvaran sesini zihnimden atamıyorum.
Lütfen.
Durun. Bu ses gerçek.
Bakın yukarıda.
Hey! Buradayım. Onu kurtarmalıyız.
Hadi kızlar.
Çiçekleri getir. Lütfen.
Kanadı ben alırım. Beni izleyin. Size yolu göstereyim.
<laughs>
Komik olan ne Çilek?
Ah, indiğimizde söylerim.
Tutup çek lütfen.
Tut
Tut ve çek. Tutup çekin lütfen. Evet. Tutup çekin.
İndirelim.
Tutup çekin.
İndirdik.
Yaşasın. Yaşasın.
<laughs> Neye gülüyordun bakalım Çilek? <laughs> O daldayken hepiniz beni kurtarmak için uğraştınız. <laughs> Keşke görebilseydiniz. Yürüyor, şarkı söyleyip sürekli yürüyordunuz. O kadar güzel gözüküyordu ki.
Güzeldi zaten. Birlikte çalıştık ve nazik davrandık.
Kızlar, tören yapamayacağımızı sandım ama dünyanın en güzel törenini yaptınız siz.
Yaptık mı? Ha, evet yaptık.
Hayır hayır, bir konuda anlaşalım. Çilek, bu töreni gerçekleştiren kişi sendin. Kimse yardım etmedi ama sen hiç vazgeçmedin. Sana bütün kalbimizle teşekkür ediyoruz.
Aa, gerçek bir prenses gibi hissediyorum kendimi.
We are one of a kind, unique in special ways. Like snowflakes, we're all different, but deep down we're the same. Find your light inside and let it shine. 'Cause we're all stars. We're very special girls. Be a friend, do your part. Let's brighten up the world. Lucky you are and celebrate your friends and neighbors too. Reach out, don't be afraid to make a dream come true. Come on, let our brightest starlight shine. 'Cause we're all stars. We're very special girls. Be a friend, do your part. Let's brighten up the world. We're all stars. We're very special girls. Be a friend, do your part. Let's brighten up the world. We're all stars.